Merhaba arkadaşlar, ben Musa.
When I feel like it.
Arkadaşlar
Not today, not today, not
bu videoda Oha Dersen Kaybedersin Challenge yapacağız. Gördüğünüz gibi elimde Sümeyye var. Hoş geldin Sümeyye.
Today, not
Arkadaşlar bundan sonra artık Sümeyye kanalımıza O benim küçük kardeşim arkadaşlar.
I'm tryna get paid.
Artık bundan sonra videomuza o çekecek. İkimiz beraber çekeceğiz artık, kanal ikimiz oldu. Sümeyye'yi döveceğim. Neyse hemencik videomuza geçelim.
That's how I know you fake. Get it straight.
Evet arkadaşlar hemencik devam edelim.
Hiçbir şey anlamadım.
Nasıl hızlı kesti görmedin mi? Bir de üç yüz altmış p ya, bu ne? Bunda oda diyecek değil. Ee, e.
O, a, a, a.
Arkadaşlar ikimizin de üç canı var. Ona göre yani.
Bir dakika.
Buraya üç tane can gelsin, hemencik göstereyim. Şurada bir tane, şurada bir tane, bir de sizlere bir tane. üç tane can. İkimize de üç tane. Bunu sonra tamam mı? İnsanların canı çekmesin. Sizin şunu.
Çok rahatlayıcı. Ne oldu burada?
Bunda oha dedirtecek bir şey yok bence. Sence?
Bence de yok. <gasps> Oha!
Oha dedi. <laughs> Dediğin aptal.
Ya bence. Yok ya.
Bunun bir canını alalım. Bu arada arkadaşlar eğer ki ben yenersem mikrofona vurdum. Eğer ki ben yenersem ona bir tane tokat atacağım. Eğer ki o yenerse o bana tokat atacak. Hemen geçelim.
Bence ben yeneceğim.
Bence ben yeneceğim. Evet hemen geçelim.
Ben.
Bundan sonra oha diyebilirsin senin kadar. Bu da değil. Evet arkadaşlar geri geldik. Bu gerizekalı arkadaşlarımı çağırdı. Dedim ki gerizekalılar biz video çekeceğiz. Çıkın lan buradan dedim binadan. Bir dövdüm onları, iki sene attım geldim hemen.
Ay! İğrenç. Derisi mi o?
Ha, aynen derisi. Oha yani bu da. Oha yani.
O dedi oha. Oha dedi.
O neydi lan oha ya?
Oha dedi.
Bir canım gitsin.
Noodle. Noodle mu makarna mı bu?
Apple Pencil'lar da var.
Nasıl yapıyor lan bunu?
Evet. Teknoloji.
Yaklaş biraz, sonra sesin gelmeyecek, göreceksin ha. Deme. Deme, sesin geliyor deme.
Gelmiyor. Arkadaşlar ayakkabıları mahvediyorlar.
Yaklaş yaklaş.
Öf, ben yaslamak istiyorum.
Al, yaslanabilirsin biraz.
Birazcık buraya.
Dur.
Sen gel. Arkadaşlar bu rahatlatıcı video mu yoksa ne ya?
Arkadaşlar böyle tutuyor mikrofonu. Böyle eğilemiyor çünkü. Böyle arkası seslenmek istiyormuş. Bunda da oyun oynamadığımız için sıkıntı yok. Ne yapıyor oğlum? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ben de.
Ne yapıyor lan? Uuuu. L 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 L.
O da sayılıyor. O da sayılıyor.
Şarkı söylüyorum, şarkı.
O diye dedi ilk başta.
Son anda çevirdim. Son anda.
Bana o da o da sayılıyor. O.
Sayın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ne? Ama yani gerçekten de U L L.
<laughs>
Bu ne yapıyor oğlum? Kendi kendine yürüyen motor.
Oha. Harika. Ne dondurdum?
<laughs> Çıkar bir tane canım da gitti. Senin bir canın kaldı, benim iki canım.
Ay kulaklığımı düşürdüm.
Hadi hemencik devam edelim videomuza. Tam gaz.
Etmeyelim. Bunda bir şey yoktu.
Bu arada bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Ve de Instagram'dan. Deme. Instagram'ın adı ne?
Musa Olgun.
Hayır. Instagram'ımızın adı aşağıda yazıyor. Yeni Instagram hesabı açtık arkadaşlar. M nokta hayır. M hayır. Hayır. <laughs> S nokta M nokta O. Aşağıda yazıyor zaten.
Arkadaşlar M'nin Musa'nın M'si, Sümeyye'nin S'si, Olgun'un O'su.
Evet arkadaşlar. Aşağıda yazıyor ve kaç like istiyorsun bu videoya?
Başlatayım, başlatayım mı? otuz bin like.
Bir tane vuracağım, otuz bini görecek ya.
Açım.
otuz bin kişi var ki sanki bizi izleyen tabi. otuz bin like gelecek. Kaç like istiyorsun?
yirmi bin.
Yani ne yirmi bini?
Öf.
Herhalde arkadaşlar yirmi demek istedi. yirmi like mi istiyorsun?
Hayır, iki bin like.
iki bin gelirse tabi. Kesin gelir yani. Evet kesin gelir.
Like at. Aç, başlatıyorum.
Başladı.
Ben başlatacaktım.
Bu ne lan? Kestane galiba. Değil mi?
Hiç benzemiyor.
Çok dibine böyle girme. İzleyiciler rahatsız olmasın yani. Böyle konuş konuş.
Konuştum.
Aynen böyle. O ne?
Uy.
O ne?
Oo. Ben neden bileyim? Taş. Çiçek ekti. Arkadaşlar çok güzel yaptı. Bu ne be?
Buz buz buz. Buz mu?
Sus.
Kesiyorum abla buraları.
Kes. Ya ben do kes.
Kesiyorum.
Bir ısırık alsam.
Yok yok yok.
Bir ısırık. Ya lütfen canım çok çekiyor.
Arkadaşlar çikolatasını yemek istiyor ama ben izin vermiyorum tabii, sizi düşünüyor.
Ya bir ısırık.
Bu ne oğlum?
Aa, ben neden bileyim?
Hadi oha de de video bitsin hadi ya.
O. <laughs> Kaç tane var? Bir sürü var da.
Oha yani oha. Bu ne oğlum o?
Oha dedi. Oha dedi.
Nasıl havada duruyor? Çatal taşıyor adı.
Oha.
O ne oğlum?
Oha dedi. Oha dedim. Arkadaşlar oha dedi. Bunda bir canı kaldı.
Bir canımız kaldı. Sizin kaç canınız kaldı yorumlara yazın.
Arkadaşlar gerçekten söyleyin.
Ay ay ay.
Burada canım çok çekti. Burası da rahatlatıcıydı.
Hmm.
Görüntüsü çok güzel. Sen hep kendine tutuyorsun. Bu ne?
Bu ne lan?
Ben nereden bileyim?
Uy, tam simetrik çiziyor.
Arkadaşlar aynı mesafede bir de.
Hiç bozmuyor lan. Bu ne lan? Saç.
Saç! Bu saçı kim dökmüş? Bu börek. Ne bu börek?
Lan börek değil o börek.
<laughs> Bu ne?
Bu ne oğlum?
Silime.
Slime demeye çalışıyor aptal.
<laughs> Canım çekti ya. Bugün noodle yiyecektim.
Bu arada arkadaşlar ben buna ne kadar aptal desem de ne kadar döveceğim desem de ben onu çok seviyorum, hiç dövmüyorum değil mi?
Evet.
Dövüyor muyum ben seni?
Hayır.
Dövmüyormuş.
Bugün noodle alacaktım arkadaşlar.
Neyse ben bir tuvalete gidip geleyim.
Arkadaşlar o beni aslında dövüyor. Şaka yaptım size. Ama susun. Şimdi çikolatamı yiyeceğim. İki saat gitmiyor ya. İki saat.
Ne yapıyor lan? Ne yapıyor lan?
<laughs> Çikolata mama.
Bu ne?
Aa. Kimin yüzünden geldin acaba? Tamam tamam oturuyorum.
Ben seni denemiştim.
Tuvalete gittin mi?
Gitmedim.
Sıçı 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 sıçı. Ay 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 ay. Başlatayım mı?
Dur, dur, dur.
Ben bir ısırık yiyeyim. Bak herkesimize bir ısırık. Ya lütfen. Bir ısırık. Hap yapacağım. Lütfen. Lütfen.
Hayır, devam edelim videomuza tam gaz. Lan ne yapıyorsun lan?
Ya ben yemek istiyorum.
Sus hadi gel.
Tamam istiyorum.
Hayır ver şunu ya.
Yağmursa ya, eriyecek.
Tamam sus hadi sus sus. Tamam sus sus yemez yemez hadi.
Oo. Oo. Ben bunu TikTok'ta gördüm.
Bu ne lan? Sünger mi?
Hayır, ben bunu TikTok'ta gördüm, çeşme diyor. <laughs> Oo.
Ama o o dedi.
Bana o da o dedi. Ben de dedim o sayılır diye. Bana ne, ben de.
Tamam. Artık bundan sonra o da sayılıyor. U.
Tamam. Çok güzel yaptı. Böyle yapmak da o o yapmak.
Tamam.
Ah, uykum geldi lan bunu izlerken. Oh my god.
Bana ne kardeşim?
Oh my god dedim.
Bana ne? Ben dedim ki, ben de dedim ya, oh my god İngilizce'de ne demek?
Oha demedim.
Oha demek.
Oh my god. Bana ne?
Bana ne hadi.
Türkçesi İngiliz.
Evet arkadaşlar ben yendim, ben yendim, ben yendim.
İngilizce Türkçesi farklı olmuyor dedim.
Sus, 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 sus ağlama hadi.
Bana ne sordun?
Evet arkadaşlar hemen cezasını aldıralım şuna.
Aa kulağım.
Gel bakalım gel gel. Kalk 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 kalk.
Aa.
Gel buraya. Allah!
Nazar değdi işte böyle. Nazar ola.
Neyse arkadaşlar şimdi Tokat atacağım şimdi.
Atma.
İnşallah çekiyordur bizi.
Atma.
Merhaba. Gel.
Ah.
İnşallah gözüküyordur da.
Help me.
O help me değil, help me. Otur yere döv biraz sen.
Help me.
Kalk biraz, kalk.
Oh, oh.
Arkadaşlar şimdi vuracağım bir tane.
Ay yere sertim.
Bu tarafa vurayım da görün siz.
Oh!
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videoyu buraya kadardı. Bu lan ses gelmiyor lan.
Görüşürüz.
Bu videoda buraya kadardı. Görüşürüz de.
Görüşürüz. Ben şimdi
Kaç like istiyorsun? Kaç like istiyorsun? Söyle söyle söyle.
iki bin like.
yirmi istiyor. yirmi demeye çalışıyor herhalde. Evet arkadaşlar, bence görüşürüz be. Bye.
Arkadaşlar ben şimdi çikolata yiyeceğim. Bay bay.
Bye bye.
Bye.